Hey ya, biz geldik. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Çok sevdiğiniz bir seri yapıyoruz. Gözü kapalı çizim.
Gözü kapalı çizim.
Arkadaşlar yine dış ses bize çok çok güzel şeyler hazırladı. Bu arada dış sesin hasta olduğunu bir kez daha belirtmek istiyorum. Evet, bu videomuzda da
Hala iyileşmediğini de dipnot.
Arkadaşlar hala iyileşemedim.
Evet bu videomuzda da hasta.
Kaç gün oldu?
Ve dış ses yokken
Söz.
Teşekkür ederim.
siz de e, fark ediyorsunuzdur yani az konuşurken maalesef bizim de mottomuz düşüyor ama olsun. Hiç önemli değil.
Arkadaşlar gayet iyiyiz bu arada. Hiçbir problem yok. Siz de sağlığınıza dikkat edin.
Hiç lafı uzatmadan başlıyoruz. Hemen başlıyoruz. Dış sesi de yormuyoruz.
Ee,
Sizleri
Evet, herkes önlerine
ben
de daha fazla bekletmiyoruz.
kağıtlarını alsın.
evet kağıdımı alıyorum. Sonra ben gözümü bağ kapatacağım.
Evet, herkes gözlerini kapatacak.
Ben bağlarım seninkini, dur.
Ama yavaş tamam mı? Benim
Tamam, yavaş.
<laughs>
Arkadaşlar merak etmeyin, Ayşe'yi de en kısa zamanda unicornlu bir uyku bandı alacağız.
Evet, Ceren'in unicorn'da uyku bandı da çok tatlı bu arada.
Patron. Evet çok tatlı. Hadi bakalım.
Unicorn'un şeyi de var orada değil mi?
<coughs> Boynuzu.
Boynuzu da var. Onu da unutmamışlar.
Ne çiziyoruz?
Evet, hazır mısınız arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Bugün o zaman kolaydan başlayalım biraz. Ayşe beni görmüyorsun değil mi bu arada?
Ben gerçekten şu an gölge bile görmüyorum. O kadar kötüyüm.
Bu kadar iyi. Önünüzde kağıtlarınız hazır.
Hı hı.
Evet.
Burada.
O zaman ilk çizeceğimiz şey bir hayvan olacak ve biliyorsunuz ki biz bunu süreli yapıyorduk.
Zor olmasın.
Şu anda size vereceğim süre kolay olduğu için yirmi saniye arkadaşlar.
Evet.
Ne?
yirmi saniyede sizden kuş çizmenizi isteyeceğim.
Abi kuş kolay değil ki.
Çok kolay.
Kuş nasıl çizilir ki? yirmi saniyemiz ne zaman başlayacak?
<laughs> Arkadaşlar başlatacağım. Hazır olduğunuzu hissettiğimde Ayşe hazır değil gibi Ceren.
Dur bir dakika. Şu an ben kafamda tasarlıyorum.
Tamam. yirmi saniyeniz olacak.
Tamam bir dakika.
Bence çok yeterli kuş için. Ceren lütfen bekle bizi. Hazırsanız başlatıyorum.
Hı hı.
Tamam.
üç, iki, bir başlayın arkadaşlar.
Of ay bana çok...
Sadece bir tane kuş yeterli.
Bir de nasıl çizeceğiz ki o kuşu? Ben anlayamadım.
Arkadaşlar en güzel çizeni güzel bir sürpriz bekliyor.
Ben bir şey yaptım ama.
Son yedi saniyeniz.
Ay ben yapamadım.
Arkadaşlar en basit bir kuşu bile çizseniz olur.
Şurada şöyle şuraya.
Hiçbir şey çizmemize bitti arkadaşlar.
Tamam.
Evet, herkes kuşlarını bir kaldırsın. Gözlerini açabilirsiniz isterseniz.
Abi ben çok merak ediyorum. Şizofreni dünyamda.
Hmm, Ayşe kuşunu tamamlayamamış. Ceren'inki yine bir tık daha iyi olmuş gibi.
Ama şu da kuş. Benim iki tane var.
Ceren bu iki bandını kaldırabilirsin.
Ah. O kadar gerçekten sıkı.
Bakayım senin kuşuna.
Ya ben bu kuşu
Arkadaşlar bu e, şey armadillo.
şurayı bile...
O kuş değil, o armadillo.
Aslında şöyle yapacaktım bakın. Göstereyim. Gözüm kapalıyken hayal ettiğim versus gerçekte olan. Şu gagası birleşti.
Kuşun ayağı yok ki.
Hayır şeyleri olur ya dört ayaklı şöyle bak.
Dört tane kuş var.
Dört ayaklı kuş hiç görmedim ben ya.
Hayır dört tane bu dört değil üç şöyle. Ne onun adı?
Şey, anladım.
Ha, evet.
Bak şu da şeyleri tüyleri.
Paça.
Abi al.
Ayşe acaba daha mı kalın kalem kullansam?
Bak hayal ettiğim versus gerçekte olan.
Arkadaşlar bunu hayal ettiysen bu da kuş değil yalnız yani onu
Aa. <laughs>
Ya kanatları var.
bil de.
Senin hiç kuşlara bakabilir miyim?
Yani Ceren'inkini
Abi bu kelebek.
Bak bir dakika dur. Bu kuş bak gagası var bak.
O civciv o civciv.
biz de görelim Ceren.
Al bak ben hemen.
Civcivi öyle kana
Tekrar görelim Ceren.
Bir dakika.
Arkadaşlar Ceren'in çizdiği kuşu görüyorsunuz.
Bir dakika bak şimdi.
Uça, uçarcasına öyle kaldırmış çenesi.
Bak al abi. Al.
Tamam, en çok kuşu sen çizdin ama bunu...
Aa, şimdi bu kuşa benzemedim. Bakar mısın?
Hayır ama sen bir şey söyleyeceğim ama sen...
Evet güzel, kötü değil.
Hayır ama...
Hayır benim hayalimdeki olan.
Ama sen bunu gözü kapalı çizmen gerekiyordu bu challenge için.
Tamam ben zaten çirkefleşmiyorum.
Ama sen sürekli böyle...
Kalem değişikliği yapacağım.
Bu sürekli sen göz bandını açarsan biz çok zaman kaybediyoruz. Bu göz bandı çıkarma.
Neden?
Çünkü ben de çıkarmıyorum.
Ama tartışmayalım. Şimdi ikinci çizeceğimiz şey.
Bir dakika bir saniye bir saniye.
Bunun kazananını söylüyorum bu arada.
Haddini bil dayağı yersin.
Arkadaşlar bunu tabii ki de Ceren bitirdiği ve tamamladığı için Ceren bir sıfır önde.
Ya ben zaten evet çok güzel çizmiş. Tebrik ederim. Ama bu, ben bu uyku bankını bir deneyebilir miyim? Bir, bir, bir hile burada var burada.
Tabii.
Bir dakika.
Bir bak bakalım.
Değilim buradan mı?
Hiçbir orada yok Ayşe.
Ben şimdi anlarım var mı yok mu?
Gayet de uyku gözleri kapatan.
Ka- bak bir kere benim burnumdan ben seni görüyorum.
<laughs> Ama öyle eğilmen lazım.
Ama ben böyle bakmıyorum ki.
Ama bir şey değil mi? Böyle durunca bile görür bak burayı da neyse.
Ama iyi de bir şey söyleyeyim. Bunu montajda izlersin. Ben senin gibi yamuk yumuk takmıyorum. Ben aynen şöyle takıyorum.
Evet bu arada gözlerini kimsenin görmüyor arkadaşlar.
Bak şöyle takıyorum.
Kaldır ben şimdi anlarım görüyorum. Kaldır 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 kaldır. Look at the sky.
Aa Ayşe.
Abi.
Bir dakika dur. O zaman böyle takmam gerek.
Ama adaletsizlik bak bu dış.
Tamam o zaman böyle takarım.
Ama zaten bak önünde durduğu şey göz kapaklarını indirmesini sağlıyor. Yani gözlerini açamaz.
Evet. Hadi başlayalım.
Sen var ya bunu güzel çizersen çok kötü yaparım seni.
Eğer ki ben arkadaşım bak böyle bak şöyle durman lazım. O da fark edilir böyle baktım.
Kardeşim öne kafanı ittirdiğinde de görürsün.
Ha böyle yaparsan hiçbir şey göremezsin.
Neyse tamam tamam ben kavga etmeyeceğim.
Evet gözlerimizi kapatalım.
Bir saniye.
Yeni çizeceğimiz şeye geçiyoruz. bir sıfır Ceren önde arkadaşlar.
Arkadaşlar Ayşe'nin resmen gördünüz değil mi çirkefliklerini? Yani resmen inanamıyorum şu anda. Evet devam.
Bir dakika şu.
Bir sonraki çizeceğimiz bir ev eşyası olacak.
Evet.
Sizin için buna verdiğimiz süre otuz saniye.
Bir dakika.
Hazır mısınız? Ayşe'yi bekliyorum.
Ben sıkı bağlayayım ki sonra gördü denmesin.
Ben şu an zaten seni kontrol ediyorum.
Hiç ben öyle bir şey demedim. Hiç öyle şey fikirler aklıma gelmedi.
Hayır denmesin derken senden bahsetmiyorum videoda da.
Şu anda görmüyorsun. Gözlerini sıkıca kapatmışsın zaten.
Açık mı bu kalem?
Şu an açık değil, evet.
Buradan değil mi?
Evet şu an sizden çizmek istediğim şey Ayşe, senin için tekrar ediyorum. otuz saniye bir ev eşyası olacak. Hazır mısınız?
Evet hazırız.
Evet.
Sizden bir tane buzdolabı çizmenizi istiyorum. Süreniz başladı arkadaşlar. Bir tane sadece buzdolabı. Evet. Bekliyorum sizi. Arkadaşlar on saniyeniz bitti. Bir tane buzdolabı sadece.
Bir tane daha çizsem.
Çizebilirsin tabii hatalı olduğunu düşünüyorsan. Hatalıysa bana. Son yedi saniye.
Çizdim herhalde.
Ayşe bitirdiğini düşünüyor.
Yani bu, bu kadar.
Ben karışmıyorum. Ceren bitirdin mi?
Ya ben bir buzdolabı ne olabilir ki?
Süreniz bitti. Arkadaşlar kolaydı zaten. İkiniz de kaldırdınız. İsterseniz gözlerinizi açabilirsiniz birbirinizinkine bakmak için. Arkadaşlar burada Ceren bir daha çevir. Seninkini kontrol edelim. Ayşe bir daha çevir.
Ceren'inkinden ziyade bence Ayşe'ninki daha güzel arkadaşlar.
Evet, ben difrizin açma kapağını yapmamışım.
Aynen, tam onu diyecektim. Difrizinin buzluk kısmını.
Ben yaptım da Allah'a emanet şurayı açık bırakmışım. Dur tamamlıyorum.
Peki üst tarafı ne Ayşe, üst çizdiğin tarafı?
Şey ya bazılarında markası öyle yazıyor ya. Ben onu yapamadığımı düşündüm. Oraya yanlışlıkla çizerken karaladım. Bir şeyler yaptım.
Ama yine de bozmadın, tebrik ederim. Ceren ilk çizdiği buzdolabında arkadaşlar şey oldu, yamuk oldu ve
Dijital.
Ah.
kapatamadı.
Evet, kapanmamış yani. Neyse, malzemeden çalmış gibi buzdolabı olmuş bak.
<laughs> Peki, hazır mısınız?
Evet.
Bunda kazanan Ayşe arkadaşlar, skor bir bir oldu.
Hazırız.
Bir sonraki çizeceğimiz şey arkadaşlar bu kışın oluyor. İns-
Portakal.
Kız dur kız.
Hayır, bir yiyecek değil.
Soba.
Hayır, bilemediniz.
Klima.
Arkadaşlar bu çizeceğiniz şey atkısı olan bir kardan adam olacak ama
Kışın da oluyor canım.
Ya hayır ya.
Kızım saçmalamayalım lütfen.
Evet.
ama gayet de güzel olur. Bunun için size de otuz beş saniye vereceğim arkadaşlar.
Atkı çizmesek ne olur?
Atkı çizmezseniz puandan düşük olur.
Allah. Başladık mı? Ceren çiziyor galiba.
Hayır başlamadık. Hayır hayır
Kalem sesi
Hayır hayır
başlamadık.
duydum.
çizmedim.
Kalem sesi gelmedi, ben görüyorum Ayşe. Hazır mısınız? otuz beş saniye atkısı olan bir kardan adam.
Evet. Tamam dur.
üç, iki, bir başlayın arkadaşlar.
Elimi hemen alıştırayım. Tamam.
Sizden atkısı olan bir kardan adam çizmenizi istiyorum. Ceren, sana tavsiyem biraz daha sağını çizmen. Çünkü buzdolabının üstüne çiziyorsun şu an. Son yirmi beş saniye. Biraz aşağıya. Evet Ceren, tam oraya çizebilirsin şu an.
Ben de şurada deneyeyim de ben.
Son on beş saniyeniz. Sakin olun, yeterli süreniz var. Kardan adam çizseniz de kabul edebilirim bu arada. Son yedi saniye. Bir kardan adam gelecek.
Hangisi?
Evet. Hazır mısınız?
Hı hı.
Süreniz bitti.
Ben üç tane çizdim. Hangisi olursa.
Ya.
Aa, ama hangisi olursa olmaz. Bana bir tanesini göstermen lazım.
Ya ben hiç çizemedim arkadaşlar.
İlk çiz.
Gözlerinizi açalım.
Hiç.
Ay, Ceren sen de kaldır.
Of.
Evet.
Ay çok kötü.
Şimdi birbirinizinkine bakın. Ayşe, Ayşe'nin seninkini göremedik tam olarak ekranda.
Şu ilk hangisini çizmiştim hatırlıyorum.
Tamam, bir çevir bize hangisini doğru çizdiğini göster. Ben sanırım en sağdakini çizdiğini düşünüyorum.
Şu değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar Ayşe'nin kardan adamının neden bu kadar mutsuz olduğunu ben anlayamadım. Sizce neden bu kadar mutsuz Ayşe'nin kardan adamı?
Evet ağzı yüzü yok ya.
Benimki de sanki
Bakayım seninkine. Hangisi kardan adam?
şu.
<laughs> Ceren ilk başta buz Ceren ilk başta buzdolabının üstüne çiziyordu.
<laughs> Elinde sanki elinde sanki silah var da ateş eden kardan adam çizmişsin.
Aynen. Evet. Evet. Arkadaşlar bunun
Baksana.
Aa, aynen. Çok güzel oğlum. İstesem yapamam bu arada.
aynen.
Ay. Oh.
Ne?
Ama <laughs> buradan puan kazanan kişi Ayşe oldu.
Yaz mı gelecek?
Doğal olarak skor iki bir oldu.
Teşekkür ederim bir
Evet arkadaşlar tamam, ben e, yıkılmadım, ayaktayım, buradayım.
Arkadaşlar şimdi sizden istediğim şey, şimdi sizden istediğim şey Türk bayrağının ay ve yıldızını çizmeniz olacak.
Baba bak. Başlamadın değil mi? Bak kalem sesi duyuyorum.
Ee, hayır hayır başlamadık.
Başlamadım ya.
Sakin ol.
Ay, tamam kızım özür dilerim kardeşim.
Daha süreyi de söylemedim Ayşe. Çirkefleşme Ayşe.
Kızım.
Arkadaşlar yine otuz beş saniye vereyim bak, güzel çizmeniz için size de süre tanıyorum. En güzel ay ve yıldızı çizen, yani Türk bayrağı haline getirip çevresini dikdörtgen yapan kişi puanı yaparsanız daha güzel olur bence.
Tamam. Ha çevreyi de mi yapacağız? Tamam. Tamam o zaman ben şurada hemen.
Bir tane ay, bir tane yıldız, yani Türk bayrağı oluyor. Süreniz otuz beş saniye.
Abi ben çok zekice bir şey yapacağım şimdi.
Evet.
Başladı. Ayşe anladım ne yapacağını.
Ne yapacak?
Sürpriz.
Bravo Ayşe, çok güzel oldu. Son yirmi saniye.
Aha dur bir dakika dur.
<clears throat> Evet Ceren temiz bir sayfaya geçti arkadaşlar.
Çevre yapmama bence gerek yok sence?
Yani sen bilirsin ama bence güzel oldu gibi.
Tamam.
Son on saniye arkadaşlar.
Bitti benim. Daha bozmayayım.
Sakin ol Ceren.
Tamam.
Bitirdiniz arkadaşlar ve dört saniyeniz vardı daha.
Evet.
Tamam, kaldırdılar.
Bravo.
Bence ikisi de aynı şeyi düşündü. Arkadaşlar ikiniz de çok güzel çizdiniz. Gözünüz kapalı olmasına rağmen.
Ceren'in yıldızı daha güzel olmuş bence.
Ben de tam onu diyecektim.
Benim de galiba ayım.
Ama Ceren'in yıldızı biraz yukarıda gibi.
C'si, C harfi yapmışsın.
Ve yıldızı da büyük. Arkadaşlar bizim aslında yıldızımız bir tık küçük oluyor biliyorsunuz şeyde simetrik olarak.
Evet ben biraz C...
Ayşe biraz daha bizim oranlarımıza göre çizmiş ve bu fikir de bu arada Ayşe direkt Ceren e, şey yaptı. Fikri hemen kağıdı dikdörtgen olarak düşündü ve böyle yaptı. Çok güzel oldu.
Evet ben de sonradan düşündüm ve çünkü dikdörtgen çizmek de zor olacaktı ve burada boş bir sayfa aradım. Benim C'm biraz kalın oldu ama ayın normal formatı gibi olmadı yani. C harfi gibi oldu yani.
Evet.
Arkadaşlar o zaman Ayşe bir skor daha kazandı ve üç bir oldu.
Teşekkür ederim. Bu sayfayı ben kullanmak istemem artık.
Evet arkadaşlar üstünü kullanmayalım.
Biraz da şuna geçelim. Biraz da bunu eskitelim.
Çok güzel oldu ikinizinki de bu arada. Evet arkadaşlar şimdi bir tane oyuncak çizeceğiz. Bu da bir oyuncak ayı olacak.
Wow.
Arkamızda aslında bir tane oyuncak ayı vardı.
Oo. Ama onu biz nasıl çizelim? Üç boyutlu çizim yapıyoruz dış ses.
Hayır, üç boyutlu da olmayacak. Normal basit çizelim. üç, üç tane değil bu arada, bir tane. Saçmaladım şu an. üç boyutlu çizmeyeceksiniz arkadaşlar. Sadece bir tane ayıcık istiyorum sizden. İsterseniz büyük, isterseniz küçük. Ayşe şu an böyle bir kendince hayali bir çizim yaptı arkadaşlar.
Evet yaptım ben.
Bunun için verdiğim size süre size otuz saniye. Hazırsanız başlayabilirsiniz. otuz saniyeniz başladı arkadaşlar. Bir tane oyuncak ayı. Arkadaşlar gözü kapalı çizmişsiniz bayağı bir zor değil mi? <laughs> Şu an ikisi de oraya odaklanmış.
Arka, ya dış ses bir dakika.
Arkadaşlar son on saniyeniz. Son beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar kalemleri bırakalım. Herkes çizdiği ayıcığı kaldırsın. Hmm. Şimdi birbirinizinkine bakın bakalım. Arkadaşlar aslında ikiniz de güzel çizdiniz.
Yeah.
Ben hayalimi yaptım. Yani kafamda şurada şöyle.
Ceren'inkine bir daha bakalım. Arkadaşlar Ceren'inki daha net gibi eli yüzü. Ayşe'ninkinin eli yüzü birazcık karışık.
Benimki küçük olmuş ya.
Küçük olduğu için üst üste çizmişim bence.
Evet evet. Ya benim hayalim şuydu.
Çiz bakalım hayalini.
Bakın göstereyim size kafamdaki.
Doğal olarak skor Ceren'in oluyor ve skor üç iki oluyor arkadaşlar. Ayşe önde şu anda.
Niye küçük çizdim ya?
Ama ayıların öyle bacakları olmaz Ayşe.
Hayır ya.
Sen bildiğin Coca-Cola kutup ayısı vardı ya beyaz, onu çiziyor gibisin.
Evet.
Seni bitireceğim.
Arkanızdaki ayıcığa bakın, sağındaki kahverengi.
Zamanım yetseydi böyle eline bir de bal kutusu yapacaktım. Hani var ya Winnie the Pooh.
Ha, Winnie the
Winnie the Pooh
<laughs>
Pooh.
al sana Winnie the Pooh bal yemiş Winnie the Pooh.
Winnie the Pooh çok tatlı.
Oh.
O zaman son nesnemize geçiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu bir mutfak eşyası olacak.
Umurumda değil.
Evet.
Yine mi?
Ee, mutfak eşyalarından içine çay demlediğimiz bir şey.
Çaydanlık.
Çaydanlık istiyorum sizden.
Hayda.
Bu biraz zor oldu.
Sen de istersen bir de bayılalım.
Bunun için size verdiğim süre kırk saniye arkadaşlar.
Abi çaydanlık.
Biraz zor olduğu için altlı üstlü iki tane çaydanlık istiyorum sizden.
Altlı üstü bir tane olmaz mı?
Bir tane olursa şey olur.
Başladık mı?
Başlamadınız daha henüz. Hazır mısınız? Hayali çiziminizi yaptınız mı?
Evet.
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika.
kırk saniye verdim bakın. Yanlış çizerseniz bir daha çizme hakkınız var. kırk saniyede bir tane çaydanlık.
Tamam, ben ilk hayalimi yaptım, tamam.
Başlayın arkadaşlar. Epey bir zor. Ceren bayağı bir şu an tıkandı arkadaşlar. Ayşe doğru yolda gidiyor.
Altını birleşik çizemezsem ne yaparsın?
Hiçbir şey yapma. Ne yapayım canım? Sizi öldüreceğim mi? Puan alamazsın sadece güzel olmazsa. Ceren'inkine göre güzel olmaz.
Vallahi yapayım sana.
Hmm, yaratıcı. Ama fikir verdin oraya.
Olsun kanka.
<laughs>
Benim bitti galiba ya.
Arkadaşlar ben hiç ya hiçbir şey yapamıyorum şu an.
Son dört saniye.
Çaydanlık deyince aklıma tam olarak böyle bir hani ne çizeyim, nereden başlayayım, ne ne yapayım gibi bir şey gelmedi ya.
Süreniz bitti arkadaşlar. Evet, ikinizin de çaydanlıklarını görebilir miyim?
Oh.
Biz de görelim arkadaşlar ne çizdiğinizi. Ayşe'nin çaydanlığı alttaki arkadaşlar. Ceren'inki olmamış.
İkisi altlı üstlü olmuştu benim.
Evet, Ayşe daha ola...
Arkadaşlar ben devrilen çaydanlık çizmişim.
Ay
Devriliyor
Evet.
alttakini çok kötü çizmişim ya.
çaydanlık.
Üstteki çok güzeldi. Alttaki bir tık tencere gibi olmuş tef.
Evet, altı eşit.
Ya da böyle kahve
Evet evet.
Ama yine de fena değil.
makinesi gibi.
Duman falan düşünmüşsün. Ceren hiçbir şey çözemedi çünkü. Arkadaşlar bu sayıyı da Ayşe kazandı ve dört iki bu oyunun kazananı Ayşe oldu.
Ayşe oldu.
Ay, tebrik ederim.
Tebrik ederim
Tebrik
Teşekkür
seni.
ederim.
ederim canım.
Harika çizimlerin var.
Dış ses sana da teşekkür ederim. Ayrıca çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Çok geçmiş olsun dış sesçiğim. Dış ses aşağı geçmiş olsun yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Moral olsun. Hastalığı geçsin gitsin. Kendinize çok dikkat edin siz de. Ve
Her beğeni dış sese geçmiş olsun demek, bunu unutmayın.
aynen. Ve bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Siz de eğlenceli eğlenceli oyunlar oynayabilirsiniz böyle evde. Çok güzel oluyor. Ayrıca çizim yeteneğiniz gelişiyor. El kaslarınız falan gelişiyor. Güzel oluyor. Seviliyorsunuz.
Ve bunu biliyorsunuz.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.